Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Mount and Blade'in serisini çekmeyeceğim. Serisi çekmeyeceğim yani. Seri çekmeyeceğim. Boşuna istemeyin yani. Çekmeyeceğim. Seri sadece bir tek bölümlük bir oyun ya bu. Kılıç nerede lan? Kılıç yok. Kılıç. Şş. Bu ok. Bu şey. Topuz var galiba. Evet, topuz var maalesef. Topuz. Nerede lan benim topuzum? Heh. Şimdi sektim size. Kalkanım da var. Haydi. Haydi bismillah. Bak bak şuna bak, şuna bak. Benim adamlara bak, adamlara. Nasıl geliyorlar? Hayvanlarım. Hadi. Hadi sikin şunları. Hadi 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 hadi. Sikin bu imleleri. Kafirler. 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 Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz? Gel lan buraya. Orospu çocuğu gel gel. Gel. Lan hayvan vurma. Ananı sikeyim. Lan yardım edin, yardım. Hayvanlar yardım edin. Yardım yardım. İyi, oha bizim askerler ölmüş. Fuck. Ah. Benim can da azalıyor. Baba adam nasıl geliyor? Ha. Bir tane indirdim. Bir tane daha indireceğim. Gel buraya gel orospu çocuğu. Lan yardıma gelin pezevenkler, yardıma gelin, yardıma. Ya aha o kafadan vurdum adamı. Bir tane daha vurayım. Çüş, adam kan revan içinde kaldı lan. Bu ne amına koyayım? Lan bizim adamlar nerede? Çüş, buradakiler de ölmüş. Ne yapacağım ben? Dalayım lan. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan? Orospu çocukları. Gelin gelin gelin. Hepinizi sikerim. Hepinizi sikerim. Hepinizi sikeceğim. Hepinizi. Hepinizi gömeceğim oğlum. Gelin lan hayvanlar. Bizim askerler de öldü. Nasıl öldü ya? Bunlara karşı bizimkiler profesyoneldi. Lan ölsene orospu çocuğu, öldü. Şu zırhlılar var ya, çok güçlü ya. Ulan bak nasıl vuruyorlar bana. Nasıl vuruyorlar. Bak bak nasıl geliyorlar. Nasıl geliyorlar. Öküzlere bak, öküzlere. Şimdi siktim sizi. Yok şimdi siktim. Heh. Vurdum mu ibneye? Gel gel gel. Bom. Kalkana vuruyor mallar. Evinin nikahı çok çok az canım kaldı lan. Al oku, al oku, al oku. Al oku, nerede ok? Ok nerede ok? Ok. Heh. Şimdi siktim sizi orospu çocukları. Bom. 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 Bunlar çok mal, affedersiniz de çok mal ya. Oğlum ne malsınız lan? Biriniz de mi takmıyorsunuz oğlum? Uzakta ok atıyorum lan. Hayvanlar.
Yanlış yere attık. Bom. Bom. Ölsene orospu çocuğu. Şöyle at. Bitti. Ananı sikim, yanlış attık. Bak headshot atacağım. Bu adam kafasına ok attım, ölmedi ya. Adamın kafasına ok attım bildiğin adam ölmedi. Heh dur, seni normal öldüreceğim. Gel buraya orospu çocuğu, gel. Gel gel. Aha öldürdüm adamı. Yarrağımın başları. Bak oklara bak, oklara. Öküz gibi ok harcamışım. Bizim adamlar nerede? Bu şeyde koşulmuyor ya. Mallara bak, hemen ölmüşler ya. Geri zekalı. Adam kan revan içinde kaldı amına koyayım. <clears throat> Ne yapalım? Tab yapalım. Hadi bakalım başlayalım. Custom Battle. Moderator. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Ha şu. Yarrağımın başları. Şimdi siktim size. Bom. Sana da bom. Defans mı yapalım? Yok, ofans yapalım. Ofansif. Saldıracağım ben kaleye. Bu kale olsun. Başka bir şey yok. Tamam. Start. Oh, hemen başlayalım. Ya bir dakika, ben televizyonu kapatıp geleyim. Ses geliyor olabilir. Bir dakika. <coughs> Evet geldim beyler. Hemen başlayalım. Done. Heh. Bakalım nelerimiz var. Yumruk. Yumruk. Kılıç. Bu kadar mı lan? Oğlum insan bir kalkan malkan verir lan. Bu ne? Adam giymiş sadece şeyi. Neyse ne yapacağız artık, mecbur. Bak şu imlelere bak, imlelere. Sikin onları, sikin beyler. Sesim geliyorsa sikin. Yani bir şey yapın. Bu İngilizce olmasa var çok güzel olacak da İngilizce ya. İngilizce maalesef. Allah Allah ya. Lan düşeceğim. Hayvanın oğlu, hayvanın oğlu düşeceğim hayvan. Bak bak şimdi nasıl ineceğim oraya. Öküzler! Gelin lan buraya. Orospu çocuk. Aa vuramadım lan. Orospu çocuğu gel gel. Hadi sikiyoruz beyler, sikiyoruz. Ana, bu kadar mı var lan?
Aha vurdum. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi vur. Vur. Oğlum ölmedi la, hayvana bak, hayvana nasıl ölmüyor, nasıl? Gel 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 gel. Laps. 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 Öl. Hayvan öl. Heh, bizim adammış. Sikin beyler hadi. Hadi sikiyoruz. Sen kimsin yarrağım? Kazandık mı lan? Yarrağımın başına bak. Nasıl dalıyor bize. Kazandık galiba. Öldürün şunu artık. Öldürün gerizekalılar. Öldürün öldürün. O benim amcıklar. O benim. Heh. İki kişiye kazandık. Ne sıkıcı bir oyun ya. Allah kahretsin, böyle sıkıcı bir oyun mu olur ya? Kaç dakika oldu? 8 dakika oldu. Ne 8 dakikası? 5 dakika falan olmuştu. Sıkıldım ya. Ne malsınız hacı? Tap. Ne malsınız ya? Allah Allah ya. Atlı mı yapalım acaba ya? Yok, atlı yapmayalım. Ne yapalım? Bugünlük bu kadar bitirelim mi arkadaşlar ya? Cidden sıkıldım. Tek bölümlük oyunlar bu kadar olacak artık. Kuralı koyuyorum. Tek bölümlük oyunlar bu kadar olacak. Bu ne amına koyayım? 2 dakika oynadım, sıkıldım ya. Bir boka da benzediği yok. Hadi bay bay hacım. Ne yapayım? Sinirlendirdiniz beni ya. Puh amına koydum oyun. Yapıcılarını sikeyim. Türk yapımıydı bir de ha bu. Türk yapımıydı. Hadi bay bay. Nasıl kapanıyor lan? Heh.
Onlar birer imanlı. Onlar birer beş vakit namazını kaçırmayanlar. Onlar sınıfta adı Müslümanı çıkanlar. Onlar namazında niyazında adamlar. Onlar İman Power Gaming askerleri.
Göğsümüzde ay ve yıldız, sen olduk biz geliyoruz. Göğü titretir bu şarkımız, 70 milyon söylüyoruz.
Topuğunuzu siktirtmem bana.